Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lord of the Rings Rise to War oyununda hızlı gelişmenin yollarına bakacağız. Bildiğim kadarıyla, elimden geldiği kadarca size hızlı gelişmenin püf noktalarını aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce oyunun bir mantığını söyleyeyim hemen. Şu anda birinci sezondayım. Mordor'um, kötü taraftayım. Ve oyunun mantığı arkadaşlar kısaca haritada herkes kendi bölgelerini genişletmeye çalışıyor ve sunucu görevlerini tamamlamaya çalışıyor. Sunucu görevleri dediğimizde şu hedef kısmındaki bu şeyler. Şimdi oyunun mantığı kısaca bu. Bölgelerinizi genişletmeye çalışıyorsunuz. Diğer ırklarla anlaşma falan yapıp başka bir ırkı yok edip daha sonra o anlaştığınız ırkla savaşıp hani bu şekilde diplomasiler filan. Yani kısaca oyunun mantığı bu. Oynanış sistemi de bu, kare kare ilerliyorsunuz. Topraklar fethediyorsunuz. Yeni topraklar. Mesela örnek veriyorum. Bir kare artı 90 güç verirken üstte gördüğünüz gibi diğer bir kare artı 15 güç verebiliyor. Maksimum 300'e kadar güç veren bu şekilde kareler var. Karo deniyor, kare deniyor, fark etmez. Gücünüz de bizim şu anda 27.972. Şu anda sunucunun durumuna göre aslında ben çok alt sıradayım. 181.yim kişisel üretimde. Çünkü burada maalesef cücelerle uzun bir süre savaştık. Daha sonra cüceler Gondor'la anlaştı. Gondor'la savaştık. Daha sonra Rohan, Lindon bizim buralara geliyor yavaş yavaş. Onların birkaç oyuncusuyla savaşmaya çalışıyoruz. Ve Mordor hiç aktif değildi. Toplasanız 20-25 tane aktif sağlam oyuncusu bile yoktu. Biz kaybettik. Ben de kendi ittifakıma bir bildiri yayınladım arkadaşlar. Herkesin yeni sunucuya gitmesi için. Çünkü bu sunucuda insanların kaybedeceği bir sunucuya daha fazla emek vermesini istemedim. Ve herkesi başka bir sunucuya gönderdim. Şu anda 2-3 kişi aktif sadece Mordor'da. Ben burada kaldım. Neden kaldım? Çünkü bana VK geldi. Witch King'i aldım. Oyunun en iyi komutanı. Bu yüzden kalmak zorunda kaldım. Hani VK'yı debuff veren ve VK'yı yenen iki komutan gördüm şimdiye kadar. Gri Gandalf ve Gil-galad. Bunlar da yenmiyor zaten. Beraberliğe kalıyor. Hani en çok hasarı şu anda Gri Gandalf'tan ve Gil-galad'dan yiyorum.
Tabi Akkandalf da veriyordu sanırım, VK'yı tutabiliyordu. Başka hiçbir komutan karşısında duramaz VK'nın. Bu yüzden hani bana VK geldiği için ben burayı bırakmak istemedim. Burada ben bir sezon boyunca savaşacağım. Sonra ikinci sezona gireceğim. Ve burada boş boş durmak yerine bir video çekelim dedik. Hani gelişimin kısa yollarından başlayalım. Ve daha sonra konu konu videolar çekeriz. Şu anda arkadaşlar gelişimin en püf noktası komutan geliştirmektir. Bu oyunda komutanlarınız ne kadar yüksek seviyeli olursa siz de daha hızlı bir şekilde daha iyi topraklar, daha çok güç veren topraklar elde edebilirsiniz. Ben bunun için geç kaldım. Daha yeni yeni 200'lük topraklar işgal ediyorum. Hatta bakalım ve zaten gördüğünüz gibi 40 tane boş arazim var. Çünkü biz yoğun bir savaştaydık. Gelişime önem veremedim. Daha 6 tane 200'lüğüm var. Bir tane 230'luğum var. Onu da yarım saat önce filan aldım. 230'luğu. Şimdi siz oyunun en başında 4. 5. gününde bile birkaç kişi bir araya gelerek herkes kendisine 200'lük arazi almalı. Yani oyunun en başında 200'lük araziye sahip olacaksınız. Sonra yüzük diyeceksiniz. Buradan zihin açan becerisi var. Zihin açan becerisinden bunları talime yollayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde. Yani herhangi bir yağmacıyı, eşkıyayı, ne deniyor, çeteyi, herhangi bir toprağı öldürerek hem asker kaybederek hem de örnek veriyorum daha az XP kazanacağınıza kışlanızın yarısını bir tane 200'lük 230'luk toprak için feda edin başlarda. Sonra sürekli bunlara talim yapın, gönderin. Ben şöyle örnek göstereyim size hemen. Bakın az önce bir saatlik önce yapmış 15 saat önce yapmış olduğum 70 dakikalık kaldonu, 70 dakika ne demek? 20 enerji başına 10 dakika veriyor. Yani 70, 140 enerjiye ben 433.000 XP almışım hiç asker kaybetmeden. Sonra başka zihin açan rapor var mı? 60.600, 60.600, 181K, 424K, 180K, 420K, 120, yani bunları sürekli göndererek. Benim kaldonum dün 35 seviye filandı. Bugün 41 oldu, 42'ye gidiyor. Ben bunu akşama kadar 42-43 yaparım. Zaten VK artık 1 milyon XP istiyor. Bunda her gün bir level atsatsam 5 gün içinde benim VK'm 50 level olacak.
Hani oyunun asıl gelişme süreci toprakları iyi bir şekilde işgal etmek, güçlü toprakları işgal etmek ve talimi aksatmamak. Daha sonra arkadaşlar yapmanız gereken şey barış dönemindeyken herhangi bir savaşa girmeden önce inşa kısımlarından en önemli binalarınız olan kışlayı, askeri alım merkezini fullemeniz gerekiyor bir an önce. Ana salon benim daha 9, şimdiye kadar 10 olması gerekiyordu. Ama savaştan dolayı yapamadım. Özellikle eğitim kampı kesinlikle 10 olmalı. Okçu Kulesi'ni dilerseniz geliştirebilirsiniz. Okçu Kulesi aslında biraz pasif kalıyor. Çünkü sadece sizin üstünüze saldıran sizin üstünüze olan bir saldırıda işe yarıyor Okçu Kulesi. Bu yüzden hani onu bilmiyorum. Ben yeni yeni geliştirmeye başladım. Ve en önemli kısım bir an önce diğer birimleri açmanız gerekiyor. Bakın bende hala eksik birimler var ama çoğunu bitirdim hemen hemen. Çünkü oyunun size sunmuş olduğu ilk 3, yani kendi işte Isengard'sanız size Uruk-hai kampı verecek. Angmar'sanız Doğu karargahı değil galiba, Kuzey karargahı verecek. Yani ama sizin zaman içinde bütün birimlere ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Ben şu anda bakın kendi ordumda neyi kullanıyorum? Witch King nerede? Benim kendi ordum bu şekilde. Şimdi sayıları, yani Witch King'e de aynı düzeni yapıyorum. Bunları da ayrı bir videoda anlatırım. Hani ordu düzenlerini filan. Yani savaşlarda her birime ihtiyacınız oluyor. Cücelerle savaşırken farklı birimleri, Lindon'la savaşırken farklı birimleri, Rohan'la savaşırken farklı birimleri kullanmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bu yüzden kışlanıza tekrar tekrar reset çekiyorsunuz, sıfırlıyorsunuz, yeni birimler eğitiyorsunuz filan. Yani bütün birimler elinizden geldiğince açık olmalı T3'ler. Tabii kendi has bir ordunuz olacak. Benim kendi has ordum daha 2 gün önce karar verdim bu orduyu gitmeye. Keskin nişancı, ezici ve vahşi mızrakçı. Bunları deniyorum ve şu anda aldığım sonuçlar gayet iyi yönde. Tabii raporları da başka bir videoda inceleriz. Yani kısaca gelişmenin püf noktaları arkadaşlar inşaat ve erken zamanda daha fazla güç veren topraklar işgal etmek. Yani ben şu anda istesem bütün kışlamı heba edip 260'lık hatta 300'lük bile alabilirim sanırım. Ama şu an yapmayacağım onu. Çünkü daha doldurmam gereken 40 tane karo var. Ben dediğim gibi oyunun daha birinci haftasından bir savaşa girdik. Bu yüzden Gelişmek çok aksadı bizde. Daha sonra da savaşı kaybettik. Bakın Minas Morgul'un önüne kadar geldiler. Bu yüzden artık uğraşacak pek bir şey de yok. Ben de herkesi gönderdim yeni sunucuya. Burada 2-3 kişiyiz, takılıyoruz öyle. Yani dediğim gibi video bu. Bu konu hakkında, gelişmenin püf noktaları hakkında aklıma gelen başka bir şey yok şu anda. Ha bir de söylemeden geçmeyeyim. Kaynakları kullandığınız birimler en çok hangi kaynağı istiyorsa ona göre karolar işgal etmelisiniz. Yani sizin en çok tahıla ihtiyacınız varsa sizin tahıl veren karolar işgal etmeniz gerekiyor kareler. Sizin çeliğe ihtiyacınız varsa çelik veren karolar inşa etmeniz gerekiyor. Tabii hani bunların hepsi eşit olsa daha makbul, daha makul olabilir. Ya da örnek veriyorum, benim taşım şu anda 59.000. Hepsinden fazla ama benim taş ihtiyacım fazla yok. Ben ne yapıyorum? Taş ihtiyacım şu an 1 milyon sınırım var. 1 milyona dayandığında pazar yerine giriyorum. Takastan bunların hepsini paylaştırıyorum. Taşı düşürüyorum yine. O yüzden hani kaynak sıkıntısı pek olmuyor bende şu anda. Kaynak sıkıntısı yok. Pazarı da stratejik bir şekilde kullanmak gerekiyor açıkçası. Yani şu an bu kadar. Daha sonra belek biriktiriyorum. Belek açılım videoları da yaparız. Tabii şu an 0 tane var ama yani zamanla olacak şeyler bunlar. Yani şimdilik bu kadar. Aklıma gelmeyen başka bir şey olduysa başka bir videoda anlatırım. Görüşmek üzere.